Merhaba arkadaşlar, bugün One U I yedinin yeni güncelleme versiyonu geldi. Ee, bu güncellemenin amacı performanstaki iyileştirmeler ve batarya performansı ile ilgili çok şikayet vardı One U I yedi tarafında. Bunu önlemek amacıyla yeni bir yazılım güncellemesi geldi. Ee, görmüş olduğunuz gibi dört yüz yetmiş altı megabayt şu anda Galaxy S yirmi üç Ultra'dan güncelleme yapacağım. Ee, herhangi bir performansta iyileşip iyileşmediğine dair, e, önümüzdeki günlerde video çekeceğim. Şu anlık S yirmi dört, S yirmi beş, S yirmi üç, S yirmi iki kullanan arkadaşlar, S yirmi bir serisi kullanan arkadaşlar hemen bu güncellemeyi kontrol etsin. Bu güncellemenin amacı dediğim gibi batarya performansına yönelik bir güncelleme. Ee, çok fazla güç tüketiyordu biliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi güncelleme geldi. A serisi kullanan arkadaşlar, M serisi, F serisi kullanan arkadaşlar biraz daha bekleyecek bu güncellemeyi. Ee, dediğim gibi S serisi ve Fan Edition serisine öncelik geliyor bu güncelleme. Ondan sonra A serisi, F serisi, M serisine geliyor. Şimdilik bu kadar. Bir gelişme olursa YouTube'da paylaşırım. Kendinize iyi bakın.